Şimdi UYUMUN GÜCÜ, regülasyonları stratejik avantaja çevirmek oturumunda Markbay Danışmanlığı Yönetim Kurulu üyesi Sayın Murat Gülgün'ü konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurunuz.
Herkese merhabalar. Kontrol edelim. Evet. Monitör yok herhalde. Herkese merhabalar. Ben Avukat Murat Gülgün. Yaklaşık on yıldır e-ihracat uyum projelerinde çalışıyorum. Ee, bu kapsamda da K V K K, G D P R, C C P A başta olmak üzere, marka tarafı başta olmak üzere e, müvekkillerimize, e, müşterilerimize hizmetler veriyoruz. E, bununla beraber e, Markbay, FIFA Prens ve e, Jurist Avukatlık Ortaklığı'nın kurucu üyelerindenim. E, yaklaşık bu on yılındaki tecrübelerle beraber, üzerine koyduklarımızlarla beraber e, uyumun gücü, regülasyonları stratejik avantajı çevirmek su, e, başlıklı sunumumuzu hazırladık. on beş dakika sürecek gibi değerlendiriyoruz ama inşallah e, yetiştirebiliriz. Aslında e-ticaret ve e-ihracatta uyum bir işletmenin uluslararası pazarlarda faaliyet yürütürken tüm yasal, regülasyon ve düzenleyici gereksinimleri karşılamasını ifade eder. Buradaki aslında organizasyon içerisindeki e, devletin veya pazar yerlerinin bize dayattıklarına tam uyum göstermemiz beklenir. Peki bunlar olmazsa ne olur? Bunlar olmazsa dava süreçleri, hukuki ihtilaflar, itibar kaybı, marka değerinin zedelenmesi, satışlarda azalma, müşteri güveninin kaybı ve en çok karşılaştığımız şey e, hesaplarımız kapanabilir, delilsiz olabiliriz. Bir anda sona attı. Heh. E, sunumumu bu başlıklar altında inceleyeceğim. Hepsini okumayacağım ama zaten aslında sunumu en sondaki kare koddan indirebileceksiniz. Fikri mülkiyetten başlayalım. I P. Ee, bir işletmenin gayrimaddi varlıklarını koruyan hukuk setidir. Aslında fikri mülkiyet deyince akla marka, patent, faydalı model, e, endüstriyel tasarım gibi gayrimaddi haklar gelir. E, bir e-ihracat aktörünün aslında en önemli yapması gereken şeylerden bir tanesi başlangıçta kendi markasına sahip olmaktır. Türk Ticaret e, e, Ticaret Bakanlığı'nın mevzuatına da uygun olabilmek kapsamında aslında marka ile ilgili başvurumuzu öncelikli olarak Türkiye'den yapmamız gerekir. E, bu sayede aslında teşviklere hak kazanabiliriz. Öncelikle Amerika'da, öncelikle Avrupa tarafından çok az istisna hariç eğer yaparsak teşviklerden faydalanamayız.
Bununla beraber e, bazı pazar yerleri de markasının, markamızın ya da o markayı satışın yetki belgesinde olmasını zorunlu tutuyor. E, eğer bunu yapmazsak e, mark, o markanın ürününü ya da markamızın ürününü satamıyoruz. Bu kuruma da Brand Registry kurumu deniyor. E, bununla beraber aslında markayla I T güvenliğini beraber tutmak gerekir. I T deyince aklı aslında ilk önce K V K K, G D P R, C C P A gibi yerel mevzuatın bize zorunlu tuttuğu e, kanunlar, kurallarla bununla beraber uyumlu olmamız gereken yirmi yedi bin bir, yirmi yedi bin yedi yüz bir gibi sertifikalar aslında olduğunu hatırlatırım. Ee, bizler e, günümüz çağında, günümüz dünyasında aslında veriye ekonominin yeni yakıtı olarak görüyoruz. Ve aslında bu da bir pazarlama ile ilgili bir süreci doğuruyor bize, mail marketing. Eğer doğru izinleri almazsak hem mail marketingten dolayı ceza alabiliriz hem de kendi D iki C sistemimizin kapanmasına sebep olabiliriz. Küresel ölçekte yaklaşık yüzde dörde kadar cirolarımızda ceza alabiliriz. Fikri mülkiyet tarafına tekrar eğer dönersek I T ile beraber topla, e, başlangıçta ben şahsi olarak bunu yapmıyorum ama e, meraktan da e, sürekli bunu inceliyorum. E, iyi bir marka bulduğumda mutlaka markası var mı yok mu diye bakıyorum. Eğer marka tescili yoksa açıktadır ve ben bunu alırsam eğer markaya yavaş yavaş işkence çektirmeye başlayabilirim. Bu markayı tescil ettirdikten sonra ben kötücül niyetle sizden para isteyebilirim, domain adresini alabilirim ve sizi aslında uğraştırmaya başlarım. Dolayısıyla marka tescili ve fikri mülkiyet tarafında da, e, düzeltiyorum, I T tarafında, e, kişisel verinin koruması tarafında da e, sizlere bu kapsamda aslında e, ceza alacak hamlelerde bulunabilirim, sizi şikayet edebilirim. Bunu rakipleriniz de yapabilir. Buyurun başkanım.
Şimdi Murat kusura bakma böldüm. Şimdi bize ihracat desteklerinde yurt içi marka tescilinin yanı sıra yurt dışında da marka tescili arıyoruz. Diyorlar ki ya niye bu kadar zorluyorsunuz? İşte Murat'ın söylediği gibi sizin markanız tutar yurt dışında, Amazon'da satış yapmaya başlarsınız. Örneğin e, MENA bölgesinde, MENA bölgesi Madrid protokolüne üye değildir. Dolayısıyla Madrid protokolüne göre e, dünyaya yönelik bir yapmış olduğunuz açılım Birleşik Arap Emirliği, Suudi Arabistan'da geçerli değildir. Atıyorum Birleşik Arap Emirliği'nde, Suudi Arabistan'da sat Trendyol üzerinden satmaya başladınız. bir milyon dolara çıktı cironuz. Uyanık Hintli'nin birisi dedi ki anam bu ürün satıyor. Ürünün markasını tescil ettirdi. Siz gümrükten bir daha ürünü sokamazsınız. Dolayısıyla gireceğiniz pazarda markanızı tescil ettirmeniz lazım. Biz de bunun için koyduk aslında. Firmalar marka tescilini yapsınlar. Hatta marka tescil başvurusu diyoruz. Marka tescilinin sonuçlandığına da bakmıyoruz.
Evet.
Şu demek, sen yarın bugün orada satış yapıyorsan Markan tescil edilmediği durumda satışının kesildiği zaman ey devlet ya ben satamadım bilmem ne geldi falan filan deme. İşini düzgün yap, kuralına göre yap. Ee, sunumlarda daha öncesinden söylemeyi unuttum. Arkadaşlar biz kendimizi pratik insan zannediyoruz. Yani pratikliği de kuralın etrafından dönme olarak düşünüyoruz. Ben iki bin on altı iki bin yirmide Malezya'da da Dubai'de de görev yaptığım zaman bu adamlar niye bu kadar mal diyordum. Niye bu kadar e, pratik bir çözüm varken illa buradan dolaşıyordu diyordum. Adamlar da kural, rules are rules, kural kuraldır. Ve şimdi dijital ticaret dediğimiz şey matematiktir. Matematik pratikliği sevmez. Kural neyse ona uymanız gerekir. Dolayısıyla e-ihracatta yapıyorsak, e-ticarette yapıyorsak kurallar neyse buna uymamız gerekiyor. Dolayısıyla hem bu markalaşma hem K V K K konusu, birazdan da Pauline Hanım regülasyonları anlatacak, dijital ürün pasaportunu anlatacak. Bu da farklı bir döngüye gidiyor. Bu kuralların ne olduğunu öğrenip girerken her şeyi oyunu kuralına göre oynamamız lazım. Pratik zekamıza güvenelim ama pratik zekamızla lütfen iş yapmayın.
Teşekkürler başkanım.
Kusura bakma abicim.
Hiç önemli değil. Ee, bununla beraber aslında e, tüketici kanununa hızlı bir geçiş yapalım. Süremiz kısıtlı çünkü. Ee, bizim e, e-ticaret satıcısı olarak bir aktör kimliğimiz var. Biz e-ticaret satıcısıyız. Fakat diğer önemli aktör tabii ki satın alan e, müşterimiz, yani tüketici. Bunu da yerel manada koruyan tüketici kanunları var. E, genellikle ilginç bir şekilde çok ortak özellikleri var. on dört gün cayma gibi. Yani müşterimize, tüketiciye on dört gün cayma hakkı tanınıyor. Bu kapsamda aslında ülkelerden ülkelere değişiklikler gösterebilen hususları da var tabii. Bazı taraflarda on dört gün iade süresi varken mesela İngiltere tarafında otuz gün süreyle ayıplı malda cayma hakları mevcut. E, bu kapsamda aslında Amerika'da, e, A B D'de bir değişiklik gözlemliyoruz. Eyaletten eyalete değişen tüketici kanunları, e, regülasyonları olabiliyor. Bu kapsamda e, benim uyguladığım yöntem şu genellikle. En fazla satış yaptığımız eyalete ve şirketin olduğu eyalete uyumlu olmak öncelikli hedefimiz. Bu iki hedefi gerçekleştikten sonra aslında çoğunlukla uyumlu hale gelmiş oluyoruz ve riskleri tüketmiş oluyoruz. Fakat tüketici kanununa istinaden e, ilgili eyalete tabiiz. Bunu bilmek önemli. Türkiye'de altı bin beş yüz iki sayılı tüketici koruması ile ilgili kanun ve mesafe satış yönetmeliği bizim için aslında önemli.
Satış yaptık. Satışın bedelini almamız gerekiyor. Satış bedelini alabilmemiz için de düzgün bir ödeme sistemi kurmamız gerekiyor. Ödeme sistemi için aslında bizlerin yapmamız gereken şeyler şu. Ya B iki C tarafta, ya pazar yerlerinde buna tam ve doğru bir şekilde entegrasyon olmamız lazım. Ya da D iki C tarafta da bir ödeme yöntemiyle anlaşmamız gerekiyor. Ödeme sistemiyle, fintech'le anlaşmamız gerekiyor. Ee, ortak özellikleri genellikle üç D Secure tarafındaki e, güvenlik önlemlerini açmamız, almamız e, olarak belirtelim. İstisnasız bütün e, pazar yerleri ve e, pazar yerleri ve e, kendi sitemizde ödeme sistemleri, fintechler e, iade ile ilgili politikamızı isterler. İade politikası da biz artık yavaş yavaş lokalleşmeye çalışan, tam olarak lokalleşmedik, bir yan sonra lokalleşeceğiz. E, yavaş yavaş lokalleşmeye başlamış bir aktör olarak iade politikamızın da o ülkenin dilinde eğer talep ediyorsa e, mutlaka ve mutlaka İngilizce e, ve yerel mevzuata uygun bir şekilde iade yöntemimizi ödeme sistemlerine bildirmemiz lazım ki ödemeyi düzgün bir şekilde hem alalım, iade tarafında da geri verebilelim. Ee, burada da eyalet farklılıkları var. Ee, burada daha az eyalet farklılıkları fintechler oldukları için ama genellikle e, burada da uyguladığımız Kaliforniya e, tarafına uyumlu olmak Amerika'da e, önemli ol- oluyor diyelim. E, tam olarak lokalleşmenin şartları, şartı belki de en büyüğü şirketimizin kurulması. Hedef ülkede e, eğer biz lokal bir aktör olarak davranmak istiyorsak, ama biz Türk'üz, ürünlerimiz Türk, Türkiye'de ürettik. Dolayısıyla biz artık global bir kişiden öte glokal bir kişiyiz. Glokal bir aktörüz. Global aktör olarak da, e, davranmamız da gerekir ve dolayısıyla da ilgili ülkedeki şirketimizi kurmakta çok büyük faydalar var. Kurmak zorunlu değildir aslında ama kurmakta çok büyük faydalar var. Bu faydaların en büyüğü aslında V A T kaydı, E O R I numarası, U K E O R I numarası gibi numaraların alınabilmesi. Bununla beraber, e, bununla beraber Amerika tarafında E I N numarasının alınabilmesi hususu. Bu kapsamda aslında yerel, e, mesela biz eğer Almanya'da bir e, şirket kurmadıysak yerel bankalarla çalışma ihtimalimiz çok düşük. Çok büyük meblağlar, çok büyük yatırımlar talep ediyorlar. Ama yerel ülkede, ba-, yerel bir banka hesabıyla çalışmamız için de şirkette, şirketleşmek en önemli önceliklerimizden bir tanesi. Bununla beraber, bununla beraber e, hızlı geçmeye çalışıyorum. Türkiye'deki şirketleşme şartı da önemli. İlginç bir şekilde belki sizler bunu hiç, ilk defa duyacaksınız. Belki muhatabı hiç olmadınız bu konunun ama şahıs şirketiyle teşviklerde başvurmamız biraz problemli. Ba-, teşviklere, Türkiye'deki teşviklere başvuramıyoruz. Dolayısıyla bir sermaye şirketi, limited şirketi, anonim şirket e, talep ediliyor. Bu gerekçenin en büyüğünü bence, bence şu ama herkes tabii Hasan Başkanım daha farklı bir gerekçe sunabilir. Bence aslında e-ticaretin sürdürülebilir ve ölçekli devam edebilmesi için Şirketin sermaye şirketi olabilmesi önemli ve aslında bu bir ölçeklilik, sürdürülebilirlik şartı. Bu kapsamda aslında e, Türkiye'deki Türkiye'deki mevzuata uyumluluk da önemli. Sertifikasyon. Biz eğer e, zorunlu ve gerekli, yüzde yüz zorunlu olmasa da gerekli sertifikaları almazsak maalesef o ülkedeki mevzuata, o ülkenin tüketici kanunlarına tam olarak uyumlu olamayabiliyoruz. Sertifikaları ben ikiye ayırıyorum. Biri, birisi kalite sertifikaları diye bildiğiniz aslında şirketimizin süreçlerinin e, yönetim e, sistemlerine uygun bir şekilde ilerlediğini ispatlanan uluslararası sertifikasyonlar. dokuz bin bir, on dört bin bir, yirmi yedi bin bir, yedi yüz bir gibi uluslararası sertifikasyonlar. Bu sertifikasyonlara e, tabi olduğumuzda aslında diğer e, almayanlara göre rekabet avantajı sağlamış oluyoruz. Bununla beraber şuraya hızlı geçelim. Bununla beraber bir de ürettiğimiz ürünlerin sektörel sertifikaları var. Bunlara genellikle belge diyebiliyoruz biz. Ee, işte C belgeleri, e, tekstilde e, E O K tekst e, belgesi, gıdada helal, koşer belgeleri gibi. Ee, özellikle Amerika tarafında e, F D A kayıtları için tıbbi cihaz, ilaç, e, kozmetik ve e, gıda tarafında eğer bir ihracat yapmak istiyorsak F D A kaydımızı hem marka hem de üreticinin yapması önemli. Bu sayede aslında bu bahsettiğim belgelerin bazısı zorunlu, bazı, bazısı dediğim gibi gerekli. Benim uyguladığım yöntem burada şu. Genellikle e, en iyi satıcıyı buluyorum. Yani bu konuda pazar payının en büyüğüne sahip olan satıcıyı buluyorum ve sahip olduğu belgelere bakıyorum. E, benim zorunluluk olarak çıkardığım üç tane belge varsa bir anda o mum markası gidiyor yirmi üç tane belge almış. Buraya neden yirmi üç tane belge koymuş? Bunu sorgulamaya başlıyorum. Bu benim için aslında benim uyguladığım bir yöntem. O yirmi üç belgenin hangisi zorunlu? Gerçekten zorunlu bu yüzden mi almış? Yoksa rekabeti arttır, e, azaltabilmek için, avantaj sağlamak için mi almış? Bunları incelemeye başlıyorum. Bu yöntemi aslında sizlere tavsiye ederim. E, sertifikalarla beraber tabii ki biz hedef ülkede ve Türkiye'de de e, gelir kazandık. Ve bu kazandığımız gelirleri sonucu olarak bir vergisel uyuma da ihtiyacımız var. Yani vergimizi ödemeliyiz. Vergiler e, V A T yani K D V vergisiyle beraber aslında gelir vergisi de hedef ülkede çoğunlukla var. Bu kapsamda aslında vergisel uyum çok teknik ve çok zor bir konu olduğu için ben yerel e, muhasebecilerle çalışmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. E, bu tarafta yerel muhasebecilerle dil bariyerini de daha kolay aşabilmek adına da hedef ülkedeki e, muhasebecilerin Dil bilen, Türk olan e, muhasebecileri kullanmakta fayda olabilir. Fakat e, vergisel tarafta özellikle e, bazı noktalarda V A T kaydı olmadan da, yani uyum sadece devletin regülasyonlarına uyum değil, mesela lojistik sistemine uyum olarak da düşünebilirsiniz bunu. Eğer bir V A T kaydınız olmazsa çoğu Türk lojistikçiyle bile Almanya'da çalışamıyorsunuz. Ee, bununla beraber bununla beraber e, Amerika Birleşik Devletleri istisnai olarak ba- pazar yerleri bazen mahsup yöntemiyle de e, teş-, e, vergileri alabiliyorlar. Marketplace Facilitator e, yasasına göre bizim adımıza vergileri ödüyorlar. E, dikkat edeceğimiz husus burada da çifte vergiyle ilgili anlaşmaları incelememiz lazım. Bizim geçen satın aldığımız bir markada yaşadık. Çifte vergilendirmeye istinaden aslında ödeyeceğimiz stopaj oranı yüzde yirmiden e, bu yasaya, yani bizim anlaş-, Amerika Birleşik Devletleri e, hükümetiyle yaptığımız anlaşma neticesinde yüzde ona düştü. Bu çok büyük bir avantaj sağladı bize ve bunu da bu anlaşmaya göre kurguladık. E, bunu bu şekilde ilerlettik. Türkiye'ye geçiyorum. Özellikle ülkeye, hedef ülkeye uyabilmemiz için mutlaka ve mutlaka yerel dil, yerel e, para birimi, yerel ölçüler, bunları kullanmamız lazım. E, zorunlu olmasa bile kullanmakta fayda var. Hatta lehçelere bile dikkat etmek lazım. Çünkü eğer bunu yapmazsak satış kaybedebiliriz. Hatta e, banlanabiliriz, yasaklanabiliriz. E, bu arada özellikle sürdürülebilirlikle ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili olan politikalara uyumlanmamız gerekiyor ve bu kapsamdaki e, ambalaj zorunlulukları, örnek veriyorum menşe şartları ve çevre yükümlülüklerine de hedef ülkede eğer zorunluysa veya gerekliyse uymamız şart. Hızlı geçmek zorundayım. Amazon tarafında mesela markadan bahsettim. Marka kaydımız olmadığı zaman e, bizler e, ürünlerimizi listeye, listeleyemiyoruz. Modeller tarafında da hepimizin bir iş modeli var. Yani D iki C tarafta kendi sitemiz var. B iki C tarafta marketplace'leri kullanıyoruz. Herkesin bir iş modeli var. Bu iş modellerini kurgularken şöyle bir risk haritası yaptık kendimize. Aslında B iki C taraftaki, hemen bitiriyorum, hemen bitiriyorum. B iki C taraftaki risklerimiz e, daha düşük. Çünkü bizi kontrol eden bir mekanizma var. Kanallar, kanal politikaları. Bununla beraber D iki C tarafta riskimiz daha az gibi gözükürken bizi kontrol eden bir mekanizma yok. Her şey serbest değil. Eğer oradan ceza alırsak çok büyük cezalar alıyoruz. E, bu yüzden D iki C tarafta aslında daha fazla dikkat edebilmemiz lazım. Çünkü bizi kontrol eden bir yer yok. Mecburen hızlı geçeceğim. Teşviklere uyumlu olmazsak e, Ticaret Bakanlığı'ndan teşvik alamıyoruz. Teşvikleri de ayrı bir şekilde uyumlanmaya çalışmak lazım. Ee, bizim danışmanlık verdiğimiz şirketlere altı ay, dokuz ay sürdüğü teşvik, Türk e, Ticaret Bakanlığı'nın teşviklere uyum için sürdüğümüz durumlar oldu.
Şunu da söyleyeyim ve bitireyim. Ee, özellikle özellikle e, uyum, e-ticaret e, aktörünün, e-ihracat aktörünün kaçındığı bir yatırım noktası. Bizler mal almayı biliyoruz. Bununla ilgili para vermeye alışkınız. Bizler reklamları da yavaş yavaş öğrendik. Buna da para harcamaya alışkınız. Ama uyum içinde para harcamamız gerekiyor ve bu sebepten dolayı da aslında uyumu da bir yatırım süreci olarak görmeliyiz. Eğer bu yatırım yaparsak bizler marka tarafında özellikle kendi markamızın e, kendi markamızı lokalleştirmiş oluruz ve markamızın daha fazla satışını sağlarız. Bu kapsamda sertifikalarımız olursa eğer rekabet avantajı sağlarız ve daha fazla satışımız, daha ölçekli satışlarımız olur. E, dolayısıyla marka rekabette aslında sizlere e, uyum, rekabette sizlere güç katar. E, süremiz bitti herhalde. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi hafta sonları diliyorum. Sağ olun.
Sayın Murat Gülgün'e değerli katılımları ve paylaşmış olduğu kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi